Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz ve yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın? Ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim kardeşim. <laughs> Tatilden döndük, yalnız tatil bize yaramadı Cem.
Aynen abi, biraz sesin kısılmış, geçmiş olsun.
Evet. Evet arkadaşlar, İstanbul'da sesim kısıldı maalesef.
Hani
Ancak bu videoyu çekeceğiz yani. Minecraft serimiz biraz aksadı. Bir iki bölüm bu şekilde gideceğiz. Cem, biz en son ne yapmıştık seninle birlikte?
abi en son biz hani ben zaten bir ara yoktum. Siz Tunç'ta oynamıştınız. Biz en son şey yapacaktık. Ray çekecektik abi. Bu madene kadar. İşte onun yerini falan bu bölümde ayarlayalım diyoruz.
Evet. Aynen arkadaşlar, ray olayına gireceğiz. Hatta biliyorsunuz End portalını arıyorduk bir önceki bölüm. Onu da bazı arkadaşlar videoda görmüşler.
Aynen ya.
Birkaç yer söylemişler. İlerleyen bölümlerde arkadaşlar End portalına geçiş yapacağız.
Aynen aynen. Ona zaten abi şimdi hani End portalına gitsek, End'e gitsek direkt ölürüz. O yüzden bence hiç o olaya şimdi girmeyelim. Biz rayımızı çekelim madene.
Aynen. Aynen abi. Gidelim o zaman. Hadi bakalım.
Dur şimdi sen şeye götür abi. Bizim o ray çekeceğimiz maden hangisiydi?
Abi şimdi bizde kaç tane ray var?
Neredeydi?
Maden var. Bir buradan giriyorduk anladığım kadarıyla.
Aynen bir tane evin arkasında vardı. Ha, şurada işaretlemiştim hatta ben.
Aynen. Aynen abi. Aynen.
Bir tane daha vardı sanki ya. Ben orayı hatırlayamadım abi. Bak buradan da bir yere giriliyor ama.
Abi karşıda. Karşıda. Ha, orası bayağı uzak ama biz oradan End portalını bulduğumuz yeri mi diyorsun?
Ya abi fark etmez. Biz şimdi herhangi bir madene çekelim. Zaten baştan kazacağız. Bu girdiğimiz yerden ray koyamayız abi.
Abi o zaman evin yanındakinden girelim Cem. Buradan.
Abi o zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Bak şimdi buradan mı girelim? Bir normal yürüyelim abi.
Aynen.
Ben bir şeye bakacağım. Yalnız buradan da abi şey yok ya.
Tamam.
Bir yere bağlanmıyor mu bu?
Ne yok abi? Vallahi bilmiyorum abi. Bakmak lazım.
Biz buradan aşağı kadar kazmışız. Abi burası sakat. Gel şimdi biz o zaman rastgele yapacağız ya. Biz bir yukarı çıkalım abi.
Tamam. Tamam. Ya şimdi evin yakınlarında olursa Cem daha iyi olur.
Biz şey yapalım abi, hatta bir tane istasyon yapalım böyle tren istasyonu gibi olsun.
Aa harika.
Oradan gidelim.
Aynen. Aynen.
Aynen. Hatta onun yerinde böyle evin yakınına şu. Ha, buraya yapalım abi ya.
Tamam. Tam burası olur abi. Burası bayağı bir boşluk.
Aynen. Şimdi abi sende taş var mı?
Abi istemediğin kadar. Al bakalım.
Abi tamamdır. Ha, bende de 64 tane falan varmış. Şöyle bir giriş yapalım abi o zaman taştan basit bir şey.
Tamam. Evet.
Burası bizim tren istasyonumuz olacak.
Ama daha sonra böyle şey olacak değil mi? Şekilli bir ağız yapacağız arkadaşlar buraya.
<laughs> Aynen, zaten bizim bütün binalar öyle oldu abi.
Aynen. <laughs> Bu arada arkadaşlar biz eskiye döndük. Görmüş olduğunuz gibi.
Aynen. Aynen.
Cem'cim, bizim Gürkan arkadaşımız bize bir hediye yapmıştı.
Aynen abi.
Yani
Ben onu çok yetişememiştim, görememiştim ama.
birkaç yapı falan yapmıştı. Arkadaşlar demişler ki abi hop ne iş abi sen böyle giriş yapmıyor musun ya?
Dur abi sen oraları doldurma gözünü seveyim. Yok cam yapacağız abi oralara.
Abi sesim çok kötü be. Bayağı kısılmış ya.
Olsun abi ben şey yaparım, idare ederim.
Evet abi sen idare et hadi bakalım.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet arkadaşlar bademciklerim biraz şiştiği için maalesef.
Aa, geçmiş olsun abi tekrardan.
Evet eyvallah kardeşim.
Abi
Görüyorsunuz taklitçiler, hasta hasta video çekiyoruz yani. Şukumuzu bekleriz değil mi Cem?
abi <chuckles> şu kuyu bekliyoruz. Abi bak ona şey iyi geliyormuş. Şimdi <chuckles> videoda ne alaka onu söylerim.
Aynen. Abi nane limon kabuğu falan.
<laughs> Aynen nane limon abi kaynat iç çok iyi geliyor.
<laughs>
Bu arada biz bir uyuyalım abi ben korktum ya.
Aynen uyuyalım abi. Belki sesimiz düzelir Cem.
Aynen belki düzelir.
Yalnız benim ses de böyle creeper sesi gibi oldu. Falan. <laughs>
İyice, iyice bir abi geriyor senin ses ortamı şey yapıyor ya.
Aynen. Abi hep zombileri taklit ediyordum tamam mı? İşte Allah başıma verdi abi.
Al işte. <laughs>
İyi ya. <laughs> Hop ne iş lan? Oğlum yaratık mı var burada?
Ne oldu? Uyuyamıyor musun?
Aynen yakınlarda yaratık var diyor.
Abi şeye çık, çatıya çık ya. Çatıda uyu benim yerde.
Aynen abi. O zaman şöyle yapayım ben şu zombiyi bir öldüreyim ya.
Öldür abi.
İyi. <laughs>
<chuckles>
Abi sese bak gözünü seveyim sesim çıkmayacağım.
<laughs> Abi,
Şarkı patlatalım mı arkadaşlara?
abi ben işim çıktı benim ben.
<laughs>
<laughs>
Ondan sonra direkt adamlar vefat abi.
Abi,
Aynen benim ses yani şarkıyı duyar duymaz.
abi olsun.
Arkadaşlar bu serimiz uzun sürecek. Yani önceki videoda daha doğrusu Gürkan'ın bizlere sunmuş olduğu hediye videosunda yani bu yapıları falan gören arkadaşlar demişler ki işte abi biz senin yapını istiyoruz işte bir anlamı kalmadı falan. Biz şu an eskiye döndük. Zaten bu seri tek seferlik bir seri değil.
Aynen. Hop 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 arkandan Creeper geliyor abi.
Yani hop ne oluyor lan?
Creeper geliyor.
Ne oluyor lan?
Creeper.
Hop taklaya geleceğim. Oğlum bir açıklama yapalım şurada gözünü seveyim ya.
<laughs> Aynen ya.
<laughs> Aynen.
Yarıda bölüp bölüp durdu.
Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi bu seri tek bölümlük bir seri değil. Yani burası bayağı bir şehir olacak. O yüzden benim aslında hoşuma gitmişti. Ancak arkadaşlar bizlere tabii ki ne diyorlar abi? Siz yapın. Uber'ını bulun.
Abi.
Ha bu arada biz opluk falan vermedik arkadaşlar. Gürkan hani birkaç kişi game mode'da falan yapmış demiş ama biz opluk falan vermedik.
Aynen.
Yani çocuk siz bizden daha iyi biliyorsunuz Minecraft'ı. O videoyu da izleyebilirsiniz.
Aynen.
Orada yapılan hiçbir şey game mode'da yapılmadı arkadaşlar. Çünkü ben opluk vermedim. Server'da bana ait.
Aynen abi.
Bana bile zorla verdin zaten bunu.
Aynen. Zaten parçalarken falan böyle lavlarla falan parçalamıştı çocuk ya.
Ben vay be. Olsun abi, onu da en azından görmüş olduk ya.
Resimlerini falan attı. Aynen, aynen abi.
Bu arada abi şimdi bak buraya bir tane crafting table yapacağım. Ben bütün rayları falan burada yapalım.
Tamam, çok güzel.
Dur şimdi şöyle. Nerede abi crafting table? Burada.
Hatta ben buraya bir tane demir kapı koyayım Cem.
Hatta abi sen demir kapı da koy. Camman falan varsa sen onları falan yapabilirsin aslında ya.
Aynen abi. Hop. Gördün mü? Ne güzel oldu. Ne iş lan?
Abi bunu bu şeyle açılıyor abi, dur.
Açılmıyor bu.
Ben bunu yapayım hemen. Nerede bu?
Tamam. Sen buton yap abi ona.
Aynen, buton nasıl yapılıyordu abi? Şimdi çok... Hah, buldum, tamam. İki tane yapıyorum abi buton. Bir bu taraftan bir o taraftan.
Aynen abi.
Bakalım açılıyor mu? Artık açılıyor. Tamam abi.
Cem'cim şimdi bizde demir var. Demirlerin hepsini alayım mı yanıma?
Aynen aynen, o da lazım abi. Demirlerin hepsini alırsan süper olur. Üstünde tahta varsa onları da alabilirsin abi. Ben şimdi
Tahta bir bakalım abicim.
lazım olan her... Abi altını da al. Altın da lazım bize. Redstone da lazım. <laughs> Her şey lazım abi.
Aynen abi. O zaman şöyle yapalım. Şimdi bu bizim Gürkan yaptığı şeyleri buraya koymuş abi. Ağaçları falan. Ağaç toplamıştı zaten o. O zaman şöyle yapalım ya. Şunları bir göndereyim ben şuraya.
Abi sen onları topla gel. Ben de şimdi kazmak için kürek mürek yapıyorum.
Tamam.
Yalnız aynen tamam. Şimdi abi biz bayağı bir kazacağız, haberin olsun.
Şöyle yapacağım. Tamam.
Biz ne tarafa kazsak?
Kazmak bizim işimiz.
Şöyle ters taraf abi, hiç bilmediğimiz bir yere doğru kazalım, verimli olur.
Tamam kardeşim, öyle yapalım. Hadi bakalım. Şimdi kaç tane redstone lazım?
Abi redstone bende 30 ya, sen de ne kadar varsa getir. Bir 64'lük yeter ama.
Abi bir ton redstone var ya burada.
Aynen, sen altınların ve demirlerin hepsini al abi.
Redstone.
Redstone'dan da bir 64'lük yeter.
Tamam kardeşim.
Şimdi onları halledeceğiz abi. Şu ray olayına başlayalım ya. Güzel olacak abi, güzel olacak.
Tamam. Aynen abi. Harika olacak arkadaşlar. Sizlere söz verdiğimiz gibi ray olayını yapacağız. Direkt buradan malzemeler gelecek değil mi Cem?
Abi aynen, biri aşağıda çalışacak. Yukarıdakine şey yollayacak. Burası bir yere çıktı bu arada.
Hop ne iş?
Abi aman diyeyim, oradan atlama. Neyse şimdi bu bizim gidiş yolumuz olsun.
Tamam sen şey yap, ben de rayları döşeyeyim abi.
Abi dur. Rayları ben bir craft edeyim. Sen sandığa koy abi hepsini.
Abi ben rayların hepsini craft edeceğim şimdi. İyi seyret.
Vay, biliyor musun abi?
Abi ray bizim işimiz.
Vay vay vay.
<laughs> Tamamdır kardeşim.
Yaptın mı abi harbiden?
Evet abi aynen.
Abi şaşırdım var ya.
Abi bir ton rayımız var, gözünü seveyim.
<laughs> Ama dur dur şimdi.
<laughs>
Onların hepsi normal ray değil mi abi?
Evet abi.
Şey lazım bize, güçlendirilmiş ray lazım bu redstone'la. Sen onları altını falan koy abi.
O zaman şöyle atayım ben. Hop, redstone'un altını yerleştirdim.
Aynen. Şimdi redstone bu, bir de çubuk lazım. Şimdi bu bizi otomatik götürecek abi.
Ciddi misin kardeşim?
Aynen, otomatik götürecek.
Arkadaşlar harika olacak. Aynen.
Bakalım, aynen tamam. Şimdi buna bir de abi söyle abi.
Çay söyleyeyim mi abi? <laughs> Evet, Tunç'un bana yaptığı meşhur espri. Çay söyleyeyim mi abi?
<laughs> Abi şimdi dur. Nasıl başlayalım? Bu kulübe küçük oldu biraz ya.
<laughs> Abi küçük mü oldu? Büyütürüz ya arkaya doğru.
Abi o zaman şuradan başlasın da bunu şu tarafı kapının olduğu yere göre bir büyütürüz bir ara.
Tamam aynen.
Bu buradaysa bunun yanına abi redstone torch koyuyoruz bir tane. Bu o artık güçlendirilmiş ray oluyor.
Yani direkt böyle kayıyor değil mi?
Aynen yukarı da götürüyor seni, aşağı da getiriyor. Yalnız şurayı
Tamam. Rayları ver abi bana.
kıralım yoksa çarpıp geri döner. Abi bu kadar yeter.
Tamam.
Bunun devamına normal ray koyabilirsin.
Aa ciddi misin? Tamam. Normal ray bizim işimiz kardeşim. Hop. Hop.
Sen onları koy abi. Ben aydınlatma olayını şey yapayım ya da.
Vay arkadaşlar, şu an raylarımızı döşüyoruz. Hadi bakalım diyecektim. Taklaya geleceğim.
Abi düştün mü?
Taklaya geleceğim oğlum. Taklaya geleceğim.
Abi gözünü seveyim, dur dur dur, ölme.
Lan bu ne oğlum? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Taklaya geleceksin. Oğlum diamond kılıç var, akıllı ol. Yalnız abi aynen öldürdüm.
Öldürdün mü abi?
Şimdi biz abi yere taş koyarız ya.
Buradan nasıl devam edecek değil mi?
Sıkıntı yok.
Aynen ya, dur. O zaman onu da halledelim abi. Hazır gelmişken.
Aynen.
Yalnız o torcu ben almasaydım.
Yok yok, ben koydum ya buraya iki tane.
Abi şimdi şöyle. Aşağısı sağlam mı abi?
Sağlam abi gel.
Hani ölürsem biliyorsun çünkü.
Aynen abi. Yok arkadaşlar, Cem ölmeyecek.
Ha, <laughs> dedi ve öldü.
Ben onu bu iğrenç, iğrenç sesimle koruyacağım. <laughs>
Abi bak buradan bir yerlere gidiyor ya. Burası güzel oldu.
Oo evet ya, harbiden bak ha. Onu buraya getirebilir miyiz Cem?
Abi getiririz getiririz ya, dur.
Dur bakalım ben de şöyle.
Ben şimdi ona uğraşıyorum abi. Çevre mimarisi bende.
Hadi bakalım kardeşim. Bekliyoruz.
Abi dur şimdi nasıl oldu? Aynen. Oradan döner mi?
İyi.
Oradan dönmez abi.
<laughs>
Hop, abi çok pis zombi sesleri geliyor ya.
Aynen aynen. Yalnız o duvarın arkasındalar galiba onlar ya.
Abi şimdi şuradan bir çıkalım biz. Aynen.
Şimdi abicim ben o zaman onu alayım böyle.
Şimdi ben yok oradan aynen oradan. Oradan abi.
Şöyle mi?
Aynen oradan.
Tamam.
Sen getir orada bırak abi. Ben şimdi buraya güçlendirilmiş koyacağım.
Tamam. Ha bunlar arada ivme mi veriyor bunlara Cem?
Aynen aynen. Özellikle yokuşlarda falan koyarsak abi.
Süpermiş. Harikaymış kardeşim.
Şimdi şuraya da koyalım bir tane. Bunun yanına da bir de torç koyalım. Buraya olmadı.
Şimdi biz madende bir şey bulduk. Direkt böyle çakacağız yukarı değil mi?
Aynen. Sandığa koyacağız. Onu itekleyeceğiz abi. O yukarı kadar çıkacak.
Abi süper ya. Bu arada ben sana bir tane diamond kazma atayım ya.
Abi bende demir var ya iki tane. Sende kalsın o istersen.
Cem şimdi bir tane şey yapsana, ben yukarı doğru bineyim abi bana.
Dur abi. Onu gel yukarıda yapalım.
<laughs> Aynen hadi bakalım. Abi çok
Aynen çalışıyor mu diye bakalım bir ara ara.
aynen.
Şimdi buna ne lazımlı?
Hop hop hop. Arkadaşlar vagona bineceğiz. Hadi bakalım.
Abi şey var mı sende?
Ne abi?
Demir.
Demir var mı? Var tabii ya. Dur şöyle atayım.
Abi akıtsana biraz.
Aşağı mı gitti lan o?
Vallahi bir ha, tamam aldım.
<laughs>
<laughs> Abi bir an. Dur bakalım nasıl yapılıyordu bu? Şöyle miydi? Yok bu kova. Aynen tamam. Abi hazır mısın?
Hazırım kardeşim.
Dur umarım olur. Şuraya da bir tane normal koysana abi.
Ne abi? Normal derken?
Normal ray. Tam sonuna.
He tamam bir saniye.
Ya da dur dur dur. Şuraya koy abi.
Tamam koydum. Abi ver gazı bakalım.
Dur yan. Dur abi şöyle bir şey yapacağım. Şimdi verebilirim.
Tamam.
Bin abi.
Hop ne oluyor lan?
<laughs> Abi.
Ne oluyor oğlum?
Ya.
<laughs> Lan oğlum ya Allah aşkına.
Abi gözünü seveyim niye binmedin?
Abi bindim de gözünü seveyim ya. Dur lan. Niye bu böyle kaldı burada? İttir gelsin.
O ray yok ya abi. Dur şimdi sağ tıklayıp bineceksin abi. Bin.
Tamam. Hop.
Abi ama şey yaklaşma itiyorsun sen onu. Bir uzaklaş abi.
He evet. Tamam.
Dur bakalım. Sağ ha, sen de o abi koy onu oraya.
Şöyle bir saniye abi. Şöyle yapalım. <laughs> Oğlum burada rayla uğraşıyoruz ya. Dur bakayım ha. Oo lan oğlum taklaya gireceğim.
Ha tamam.
Abi harika.
Çalışıyor değil mi? Tamamdır.
Aynen çalışıyor abi. Bu burada kaldı böyle ama.
Bir de abi çünkü orada şey yok ya. Onu ayarlayacağız abi.
Tamam.
Dur ben onu kırayım şu. Of sana vurdum.
Aynen gel abi. Bir dakika. Bir dakika dur bakayım.
Bir de buradan aşağı dene ama abi.
Hop lan bin lan. Evet işte bu.
<laughs> Aynen.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel ya. Harika oldu bu.
Tamam çalışıyorsa abi bunun devamını buradan getireceğiz o zaman.
Evet. Kardeşim aynen çalışıyor. Çok da güzel çalışıyor. Sıkıntı yok.
Abi o zaman şöyle kazalım.
Oğlum,
Bak bu zombi sesleri benim uyuzuma gitti.
aynen. Oo burada lavlar falan var. Yalnız ben şu demirleri alırım kardeş. Evet. Ugadamera. Ugadamera. Evet ses açıcı teknikler kullanıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
<laughs>
O bu demirleri alalım abi. Bu lavı kapatsak mı ya?
Bence de abi. Evet çok güzel.
Aynen.
Can burası başka bir yere iniyor ya.
Bu buradan bayağı aşağı. Aynen abi.
Abi biz burayı var ya bak ne yapalım biliyor musun? Yol gibi yapalım. Yani zaten bu rayla biz bayağı bir uğraşacağız arkadaşlar. Yani birkaç bölüm sürecek büyük bir ihtimalle.
Aynen abi.
Böyle yol gibi bir şey yapalım abi. Roller coaster gibi olsun böyle, anladın mı?
Öyle olacak abi zaten ya. Bak şimdi buradan devam ettir abi.
Of be of.
Sen biraz da bana atsana.
Aynen.
Üstünde var mı normal ray senin?
Var abi var var var. Atayım al.
Tamam eyvallah.
Hatta hepsini atayım dur bakayım. Al bunları da abi.
Dur abi. Bu böyle döne döne şuradan gidecek.
Aynen.
Dur bakalım.
Vay kardeşim benim, süper.
Buradan şey güçlendirilmiş ray koyalım. O kalmadı abi.
Evet, ben şöyle bir torç yapayım abi.
Bin abi.
Ciddi misin? Hop taklaya geleceğim.
Bin. Onu sür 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 oraya kadar. Oradan sonra kendisi gidecek.
Hop taklaya geleceğiz. Çok güzel. <laughs>
Vay be. Bak hoşuma gitti abi.
Ulan harbiden, harbiden benim de çok hoşuma gitti ya.
Şu var ya.
Taklitçiler nasıl? Süper değil mi?
Aynen abi. Bence baya güzel oldu bu. Buna şimdi ben biraz daha.
Abi bu bizim işimizi bayağı bir görecek ama Cem. Öyle deme yani.
Aynen. Aynen aynen. Abi dur şimdi ben buna güçlendirilmiş ray yapacağım.
Süper oldu ya. Tamam. Tamam. Sen yap abi. Ben de şöyle aşağı doğru bir bakayım ne var ne yok ya.
Aynen bir bak abi ya aşağıda güzel elle tutulur bir şey varsa.
Abi burası var ya harbiden bak kazmamıza gerek yok. Direkt aşağı iniyor Cem.
İniyor mu? Çok güzel abi iniyorsa.
Ay, hop ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Taklitçiler. Taklaya geleceksin oğlum. Taklaya geleceksin. Aldınız mı boruyu? <laughs> Hop ne oluyor oğlum? Oğlum ordu geliyor lan.
Abi bak sakin ol. <laughs>
Ugadamera, ugadamera, ugadamera. Evet dur lan dur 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 dur. Abi ordu geliyor. Harbiden ordu geliyor. Oğlum ardı arkası kesilmiyor lan bunların.
Abi dur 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 yardıma geleyim mi?
Yok abi yok, hepsini aldım hepsini aldım. Diamond kılıç var ya.
Oy.
Oğlum ne işsiniz lan siz?
Abi buraları aydınlatalım ya.
Aynen abi. Buraları aydınlatalım.
Şey var mı? Dur aynen bir önce bir aydınlatalım abi. Burada iskelet falan var.
Abi bende torç var. Aynen torç var bende.
Bak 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 buralar bayağı gidiyormuş ya.
Aynen.
Oo aman aman.
Hop lan Creeper. Oğlum ödümü kopardın ya.
Hop bir şey ulan arkamdan da geliyor sandım ya.
Abi ben vurdum ya yanlışlıkla.
Ha, yok abi sıkıntı değil ya. Şimdi dur.
Lan oğlum, oğlum bak fırlatma. Bak fırlatma. Adamı hasta etme. Akıllı olun ya.
Oy.
Ne oldu abi?
Az kalsın patlıyordum abi.
Oo demir kaynıyor lan burası. Oğlum biz nasıl bir yere indik lan?
Sen al abi o demirlerin alayını al.
Süper. Hop. Creeper geliyor. Şunları bir yiyeyim de abi. Hop dur lan taklacı.
Aman aman aman. Abi ne patladı?
Abi Creeper patladı da ben <laughs> Minecraft'ta başka bir şey patlıyor mu Cem?
<laughs> Ne patladı ne demek ya?
Bu patlıyor yani sadece.
Abi yok.
Terbiyesiz Cem. Sesi kısık Cem.
<laughs> Abi.
<laughs> Cem sesi kısık. Şey bütün müzik marketlerde falan. <laughs> Hani hep böyle ballı ses falan koyarlar ya.
<laughs> Aynen. <laughs> Ballı ses.
<laughs> Aynen. Cem sesi kısık. Tüm şeylerde.
Abi bu arada ben... Lan lan lan!
Hop ne oldu lan?
Abi geberip gidiyordum.
Oğlum ödüm koptu ya. <laughs>
<laughs> Nasıl çığlık attı?
Oğlum harbiden ödüm koptu ya. Bir de böyle ben dalmışım abi. Demirleri falan topluyorum orada. Hop ne oluyor lan?
Abi patlayıp patlayıp duruyorlar ya. <chuckles>
Oğlum benim peşimden de geldi ya. Allah cezanızı vermesin ya. Bir rahat bırakın.
Oy abi. Burası şu an...
Oğlum.
Yalnız bu patlarsa abi raylar gider bak.
Aynen aynen. Biz burayı bayağı bir ışıklandıralım ya.
Aynen ışıklandırmamız lazım zaten abi. Bu arada ben buraları şeyledim. Biraz daha uzattım rayları abi.
Tamam çok güzel.
Şu an bir bak, bak abi sen çalışıyor mu şuradan?
Hop abi büyük bir zevkle bakarım. <laughs> Hop ne oluyor lan?
Hop o oradan çalışmıyor değil mi?
Oğlum aşağı attı beni. Evet.
Abi aşağı mı düştü oradan?
<laughs> Aynen.
Şimdi dene abi dur. Şimdi olması lazım.
Alayım abi onu ben. Dur bakalım.
<clears throat> Orayı şey yapmamışız.
Oğlum ne oluyor ya? Bir dakika dur bakayım ha. Şimdi oldu mu abi?
Abi şu an olması lazım. Bir dene.
Şöyle ben şu betonları bir alayım. Betonları yalnız.
<chuckles> Şuraya git abi.
<laughs> Hop takliye geleceksin. Takliye geleceksin. Evet işte bu.
Tamam sorunsuz çalışıyor değil mi oraya kadar?
Harika kardeşim. Harika.
Tamam tamamdır abi. Bütün yolu biz aydınlatacağız. Şimdi bir şey yapalım bir dakika.
Bu arada gece olmuş. Evet.
Aynen bir uyusak mı abi ya?
Gerçi madende gece yani gündüz de olsa şey çıkıyor mu Cem?
Abi hiç bilmiyorum ya. Ama yani tırstım ben.
Ne oluyor lan?
Gündüz çalışmak daha iyi.
Ya neyse genişleteceğiz biraz.
<laughs> Abi rahatlığa bak ya.
<laughs> Aynen ya öyle kapıya mapıya 2 saat kim uğraşacak kardeşim? Evet.
Yemek lazım mı abi?
Abi yemeğim var ya. 4 tane et var. Şu yukarı doğru yatalım da belki yaratık falan vardır.
Dur ben de aşağıda yatayım abi. Tamamdır uyudum.
Hadi bakalım.
İyi abi ray olayına başladık. Güzel oldu ya. Güzel de gidiyor yani.
Aynen harika olacak ya. Arkadaşlar dediğimiz gibi bu seri uzun sürecek. Beğenilerinizle birlikte bu ray olayı bizim işimize çok yarayacak. Özellikle işte malzemeleri buraya getirmek için bayağı bir kullanacağız. Ve bir anlam katacak abi bu.
Aynen.
Yani böyle şeyden...
E tabi abi ben hiç Survival'da bunu hiç kullanmadım mesela ya.
Evet yani böyle arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Hani madene girmenin de bir anlamı olacak artık bu serverda.
Bak abi hatta sana onu da göstereyim şimdi. Arkadaşlar da görsün.
Evet abi ne yapacaksın? Cem Ballı Ses.
Dur şimdi bir tane <chuckles> Cem ballı ses.
<laughs> Arkadaşlar rez alın bunu. Cem Ballı Ses abi.
Abi gözünü seveyim. Burada ballı sesi olan biri varsa.
Abi Legends is back.
<chuckles>
Efsaneler geri döndü. Ama sesi kısık bir şekilde.
Bak abi.
<laughs> Evet.
Bak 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 bak.
Bak abi iyi izle.
Evet abi.
Bak ben bunu buradan koyuyorum.
Vay.
Bunun sandığın içine aşağıdan madenleri koydum abi.
Mesela içine ben bir tane poh attım, gönderiyorum canım.
<chuckles> Mesela Tunç dedi ki abi bana şey lazım.
<laughs>
Kazma lazım. Kazma bitti.
Çay lazım. Aynen.
Çay lazım. Buradan koyuyoruz abi çayı.
<laughs> Evet abi.
Bunu böyle itiyoruz. O Tunç'a gidiyor abi.
Hop. Vay be. Ulan Tunç. Çok ballı adamsın ha.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yalnız çocuğun kendisi yok. Bu arada arkadaşlar Tunç da evi taşıyor.
Aynen.
<laughs> O da katılacak aramıza. Evet, böyle güzel bir şekilde ilerleyeceğiz. Abi harika oldu. Arkadaşlar artık <laughs> abi şey bir dakika dur.
Hop abi sana vurdum ya.
Artık yani güzel bir metromuz, yani metro mu diyorlar abi buna, ne diyor?
Hop abi çok pis yere düştüm ha.
Maden şey. Hop nereye düştü? Abi sen de gözünü seveyim, başın beladan kurtulmuyor Cem.
<chuckles> Aynen ya.
<laughs>
Abi harbiden bak metro gibi yer altından da geçecek bu.
Aynen.
Ondan sonra diğer şehirden çıkacak.
Aynen. Gayet de güzel olacak Cem'cim.
Vallahi abi cidden hoş oldu. Şimdi ne yapalım?
Şimdi böyle aşağı doğru indirelim Cem bunu biraz daha.
Abi şimdi aynen rayları koymadan bir yolu ayarlayalım biz.
Aynen.
Şimdi şöyle
Nasıl bir şey yapsak? Şuradan ben şöyle şunu alsam. Taş var bende gerçi ama.
buradan döner abi. O şeyler aşağıda kilitli kaldı.
Tamam. Rayları ben yerleştireyim Cem.
Abi dur şunları ben alayım da şuradan. Bu kar topu falan ne alaka üstümde ya.
Abi bir ton ya. Gözünü seveyim. Şöyle mi yapacağız?
Abi sen dur şimdi bu buradaysa
Döner değil mi buradan? Aynen döner.
oradan döner abi de bunu büyük ihtimalle değiştirmemiz gerekecek ya şuraları.
Ne gibi abi?
Neyse biz bir yapalım abi. Ya güçlendirilmiş koyalım, yokuşu çıkmayabilir.
Anladım.
Ama çıkar büyük ihtimalle abi.
Ya şimdi şuraya koyarız güçlendirilmişi. Buradan şeyi alır abi.
Aynen aynen bir düzlüğe koyarız. Hatta ben koyayım abi dur. Burayı koyayım komple.
Aynen. Aynen aynen. Buradan güzel hız alır Cem.
Burada bayağı tamam yardırır bu.
O zaman ben de şöyle yapacağım Cemcim. Şuraya iki tane.
Şimdi buradan aşağı mı gitsin bu? Bir sürü yeri var bu madenin abi. Şu an götürdüğümüz yer bir yere çıkmıyor sanki.
Abi oraya çıkmıyor. Biz şimdi buradan aşağı inebiliriz. Ya da mesela atıyorum demir çok olan yerde durdururuz Cem. Bir bölümünü oraya ayırırız, tamam mı?
Aynen.
Oradan devam ederiz. Yani böyle damar gibi olur. Yol yol.
Ha aynen aynen rayları ayırabiliriz abi zaten.
Aynen her yere gideriz kardeşim. Sıkıntı yok.
Güzel de olur. Şurada bu arada creeper var.
Evet o zaman burayı kazalım mı Cem? Ne diyorsun? Şöyle.
Aynen burayı bir kazalım abi biz.
Şuradan kazacağım Cemcim. Gayet de güzel olacak. Hadi bakalım. Şimdi.
Dur şimdi sen oradasın. Aynen. Aynen oradan.
Bir dakika ya, bu değil. Şöyle başka bir şey koyacağız buraya.
Sen nasıl kazacaksın abi?
Abi şöyle işte aşağı doğru ineceğim ya buradan. Şöyle geçelim.
Oradan oradan tam dönmez ama abi.
Dönmez mi? Ya burayı biz şey yaparız ya, açarız, sıkıntı yok. Her yer bizim yani.
Oradan dönmez. Dur dur, ben ayarlıyorum şu an rayları.
Tamam. Buraya falan gelebilir mi?
Aynen.
Şöyle yapsak. Şurayı açayım ben.
Abi oraya gelmez de onun iki yanına bak şuraya.
Nereye açayım abi? Burayı mı?
Bak buradan dümdüz aşağı inecek abi.
Oo harika. Tamam. Kaz abi oradan direkt.
Hop pardon.
Hop. Tamam tamam, sıkın.
Sen kaz abi ya, sen kaz.
Abi bende diamond var gerçi ya, doğru.
Sen hallet abi orayı.
Evet. Sen de torçları koy kardeşim. Bunlar ne ya böyle? Ya bunları da gıcık oluyorum. Arada çıkıyor.
Ha, gravel'lar değil mi?
Aynen ya.
Onu abi şöyle aldım ben.
Tamam. Şöyle iniyorum o zaman aşağı bence.
İn abi in. Dümdüz in. Şu an 34. seviyedeyiz.
Aynen. O zaman şöyle inelim. Evet Cem, ne yapalım? Dilersen videomuzu noktalayalım burada kardeşim.
Aynen abi.
Arkadaşlar 11. seviyeye kadar ineceğiz. <clears throat> Ondan sonrasında olayımıza devam edeceğiz. Dediğimiz gibi birkaç bölüm bu ray işiyle uğraşacağız arkadaşlar. Farklı maden yataklarına doğru rayları çekeceğiz. Bakalım başımıza ne gibi takla durumları gelecek. Hep beraber göreceğiz. Bu arada arkadaşlar <clears throat> abi konuşamıyorum. <laughs> Bu arada arkadaşlar Cem'in kanalına yani Garbarius'a abone olmak için yorum kısmında bir link bırakacağım.
<laughs> Olsun abi.
O linkten Garbarius'a gidebilirsiniz. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Garbarius gerçekten <laughs> benim de takip ettiğim güzel bir kanal.
<laughs>
Bu aralar The Forest serisine başladın sanıyorsam Cem, değil mi?
Aynen abi. The Forest çekiyorum. Şu an 3. bölüm geliyor yakında.
Evet, hadi bakalım kardeşim. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.